Çaresizlik ve teslimiyet, hayata sahip olmak. Bazen hayatta son derece çaresiz olduğumuz durumlar olur. Birden fazla talihsizlik bir araya gelebilir. Kayıp, hastalık, aşırı yük, yalnızlık. Bazen o kadar çok acı çekeriz ki bir çıkış yolu göremiyoruz. Böyle anlarda bazı insanlarda intihar düşüncesi de ortaya çıkar. Ya da ağır acıyı sona erdirmek isteği. Önemli soru şudur. Bu noktada ne yapacağız? Sık sık gözden kaçan bir dönüm noktası vardır. Kendime itiraf ettiğim an. Bunu tek başıma kaldıramam. Teslimiyet tam da burada başlar. Hayatı bırakmak olarak değil. Yalnız yürümekten vazgeçmek olarak. Zor durumumda daha yüksek bir iyi gerçekliğe başvurabilirim. Ona Tanrı, İsa, yüksek benlik veya ilahi diye adlandırsak da. Adı ikincil öneme sahiptir. Önemli olan içsel harekettir. Umutsuzluğumu teslim ediyorum. Acımı, acımı. Ve bazen her zaman hemen değil ama gerçek. İçsel bir dönüşüm gibi hissettiren bir şey olur. Bir şey değişir. Mutlaka durum değil. Ama içsel durumum. Ben bunu şöyle yaşadım. Fark edilebilir bir şekilde farklıydı. Ama tam olarak tarif edemiyordum. Bunu bir yol ayrımı gibi düşünebilirsiniz. Bir yol aşağıya doğru gidiyor. Görünüşte daha kolay, görünüşte daha hızlı. Diğer yol yukarıya doğru gidiyor. Daha zor, daha yorucu, daha yavaş. Teslimiyet, yukarıya giden yoldur. Ve aniden hayatı başka bir perspektiften görmeye başlıyorum. Acının anlamsız olmadığını anlamaya başlıyorum. Bir ceza olarak değil, bir gelişim yolculuğunun parçası olarak. Acımı ifade ederek, sözle dile getirerek, kelimelerle anlatarak işleme süreci başlar. Alkol veya uyuşturucu, bazen mutluluğa giden hızlı bir yol gibi görünür. Ya da en azından uyuşmaya. Ancak bunlar sürdürülebilir değildir. Aksine, duyguları güçlendirebilir, saldırganlığı tetikleyebilir, ilişkileri yok edebilir ve acıyı artırabilir. Krizden çıkarmazlar. Sadece ertelerler. Somut bir deneyim, büyük bir ihtiyaçta eşlik etmek. Noel şarkıları söylerken bir adam.
Bir bakım evinde çalıştığını ve acilen personele ihtiyacı olduğunu anlattı. Dua ederken şöyle dedi: Önümüzdeki cumaya kadar 4 başvuruya ihtiyacım var. Hafta geçti, hiçbir şey olmadı. Sonra tekrar dua etti. Ve aniden tek bir günde 4 başvuru geldi. Mucizelere inanmayanlar gerçekçi değildir. Bu deneyim şunu gösterir. Yalnız değiliz. Her küçük şeyde değil. Ama büyük bir sıkıntıda daha yüksek bir rehberliğe başvurabilir ve eşlik edilebiliriz. Burada enkarnasyon olmak tesadüf değildir. Bu özel bir ayrıcalıktır ve her ruha verilmiş değildir. Neden? Çünkü burada, yeryüzünde, ruhsal gelişim, diğer bilinç düzeylerinde çok daha yavaş gerçekleşen bir yoğunluk ve hızda mümkündür. Bu dünya kolay bir yer değildir. Ama etkili bir yerdir. Tam da direnç, sürtüşme ve acıyı tanıdığı için. Burada büyüme gerçekleşebilir. Ve bu gelişme, genellikle yaşam krizlerinde veya büyük acılarla. Ve bu gelişim, genellikle yaşam krizlerinde veya büyük acılarla çok hızlı gerçekleşir. Acı çekmek iyi olduğu için değil. Bu tür anlarda genellikle ilk kez gerçekten hazır olduğumuz için. Eski yolları bırakıp yeni yollara yöneliriz. Her şey yolunda olduğu sürece tutunuruz. Alışkanlıklara, kimliklere, kim olduğumuz ve hayatın nasıl olması gerektiği konusundaki fikirlerimize. Ancak krizde birçok şey kırılgan hale gelir. Ve tam da bu noktada bazen yeni bir şey için bir alan açılır. Eckhart Tolle, aşırı derecede acı çekmiş bir insan hakkında şöyle demişti: Bu acıdan sonra tüm egosu yanmıştı. Tutunabileceği hiçbir şey kalmamıştı. Ve tam da bu sayede özgürleşti. Belki bazen başka yolu yoktur. Belki bazen kendimiz sandığımız şeyin çökmesi gerekir. Böylece daha derin bir şey görünür hale gelebilir. Ama, ve bu önemlidir, başka bir yol da vardır. Anlayış yoluyla gelişme vardır. Farkındalık yoluyla, teslimiyet yoluyla. Hayat bizi her şeyi bırakmaya zorlamadan önce. Bu yol daha sessizdir. Daha az acı vericidir. Ama dürüstlük, cesaret ve içsel çalışma gerektirir. Bu, anılar ve korku, rol ve egonun ötesinde gerçekte olduğumuz hayatla ilgilidir. Ve belki de bu enkarnasyonun daha derin anlamı tam da budur. Acı çekmek değil. Acı çekerek ya da acı çekmeden uyanmak.
Apokrif kaynaklar ve diğer dinler bu konuda ne diyor? Hristiyanlıkta intihar, ilahi bir görevin yarıda kesilmesi olarak kabul edilir. Thomas İncil'i, Pistis Sophia veya Salomon'un Odeleri bir konuda çok nettir. Hayat bir öğrenme ve olgunlaşma alanıdır. Yolu erken terk eden, okulu terk eder, dersleri değil. Yahudilikte hayat kutsaldır. İntihar temel olarak yasaktır. İslam'da hayat yalnızca Tanrı'ya aittir. İntihar kesinlikle yasaktır. Budizm'de intihar acıyı sona erdirmez, yeni acılar yaratır. Bilinç devam eder. Genellikle daha zor koşullar altında. Hinduizm'de intihar karmayı kötüleştirir. Astral dünyalarda bağlı bir varoluşa yol açar. Yeniden bedenlenme genellikle zorlu koşullar altında gerçekleşir. Tüm dünya dinlerinin ortak özü. İntihar bir çözüm değil, öğrenme sürecinin ertelenmesidir. Acı bedenin ölümüyle sona ermez. Yok edilmez, sadece başka bir yere taşınır. Birçok spiritüel gelenek, ölümcül deneyim raporları ve Elisabeth Kübler-Ross, intihar sonrası ruhların genellikle çözülmemiş konularla bağlı kaldığını belirtir. Korku, suçluluk, kafa karışıklığı, ceza olarak değil, sonuç olarak. Dünya yoğun bir yerdir. Acı verici, evet. Ancak sözde astral veya öbür dünyalara göre daha yüksek bir gelişim hızı sunar. Teslimiyet, en iyi yol. Bir yaşam krizi veya büyük bir acı. Bir tetikleyici olabilir. Ya da bir fırsat. İlk kez gerçekten teslim olmak için bir fırsat. Birçok insan şöyle anlatıyor. İlk gerçek teslimiyet eyleminde. Bu, bir aydınlanma gibi hissedilir. Sanki yeni bir boyut açılmış gibi. Bu deneyim bir ömür boyu sürebilir. Ve bu, Hristiyan kültür alanıyla sınırlı değildir. İslam dünyasından da ağır alkol bağımlısı olan, ailelerini tehlikeye atan ve derin bir dini dönüşümle bundan tamamen kurtulan ve dürüst bir hayat süren insanların hikayelerini biliyorum. İntihar, kaçırılmış bir fırsattır ve öğrenmenin daha ağır seviyelere kaydırılmasıdır. Acı, beden öldüğünde sona ermez. Ama biz kalırsak, dönüşebilir. Adanmışlık, hayattan çekilme değildir. Hayata atılan en cesur adımdır.
Daha yüksek bir bilinç düzeyinde yaşama kapısı, ne büyük bir mutluluk. Geriye dönüp baktığımızda, o zamanlar nasıl intihar etmeyi düşünebildim diye sorarız kendimize. Bazılarının, görevlerinden kurtulmak istedikleri için intihar etmeyi tavsiye ettiklerini unutmamalıyız. İleri yaşlarda bile kötü karma azaltılabilir ve iyi karma oluşturulabilir. Bu fırsatı kaçırmalı mıyız?